Kim çıktı lan?
Ne oldu lan?
Ya da böyle bir şey de olabilir.
Abi ben kesinlikle bir şey bulamıyorum. Çok sinir bozucu.
<laughs>
Aha test edildi.
Benim acım bana yeter.
Maç lan o.
Başka acılara gerek yok. McDonald's'tan yeni acılı tavuk klasik. Bu acı size.
Buldum be.
Bu arada, bu arada bende şey olmadı Ufuk. Altı alınca dedim ya sıkıntı var.
Kayma olmadı mı?
Yok bende olmadı.
Azat sende olmuş muydu?
Ney? Ney kanka?
Şey kayma. Oluyor mu?
Yok bende bir şey olmadı da ben hayvan bulamıyorum sadece şu anda.
Azat galiba biz dönüp dolaşıp o ev bulmuştuk ki yine oraya geldik.
Baksana zinciri kaç tane buldu. Adam saniye başına hayvan buluyor.
Bu çocuk yine avladı.
Yok burası orası değilmiş. Fatih Körfez.
Yok abi ben bir,
Oğlum senin paran kaç oldu lan Ufuk?
ben bir yere ışınlanıp geleceğim abi.
Kanka üç bin yüz dört şu an.
İyi para.
Temiz para abi.
Ben şimdi kanka bizim kampa gidiyorum.
Şuraya mı?
Oğlum benim çadır uzakta kaldı ya. Ufuk sabah seninle girdiğimiz yerde kanka çadır benim. Ama bir dakika çadıra spawnlanabiliyor muyduk?
Spamlanabiliyoruz çadıra. Azat burada da hayvan oluyor ha.
E tamam.
Ya buradaki tek hayvan benim şu anda.
Ben de gelebiliyor muyum kanka bizim base'e? Spawnlanabiliyor muyum?
Çadıra herkes spamlatabiliyor evet. Adama diyorum ki burada hayvan oluyor kanka diyorum. Motora bindi.
Gezeceğim kanka ben.
Spawn, nasıl spawn'a gideceğim?
Kanka e, map'i aç bizim çadıra sağ tıkla. Fast travel var.
Ha,
Direkt fast travel var aynen.
ulan bir oldu.
Çadırım nerede benim anasını satayım? Hangisiydi oğlum benim çadırım ya?
Kanka bir tane çadır var zaten.
Göremedim şu an bulamıyorum.
Bizim olduğumuz yerde ya.
Kanka hiçbir şey yok ya.
Turuncunun olduğu yer.
Gidiyorum ben çadırıma.
Kanka burası tavşan ya. Burası tavşan yeri.
Oğlum ben ses duyuyorum çadırın içindeyken biri...
Taşına. Benim malzemelerim elime gelmiyor şu anda. Heh. Sen gene mi seyahat ettin? Nereye gidiyorsun abi?
Aga benim mermim azalmış onu ne yapacağız?
Al dükkanı.
Hipshot ne?
Kim lan o araba sesi?
Benden.
Oğlum ben motorumu nerede bıraktım? Unuttum ben onu ya.
Yeniden siparişi.
Bu kim lan? Ne oluyor? Ufuk bu sen misin lan? Niye kendini deli yaptın?
Ben içerideyim kanka şu an.
Niye deli yaptın kendini sen? Tüfeğin senin ne oluyor oğlum senin tüfeğine?
Ya.
Ne olmuş?
Aa,
Kardeşim.
beyler.
Eller yukarı.
Ben bir araba alayım.
Eller yukarı. Eller yukarı.
Abi, abi,
Lan yapma lan, gıdıklanıyorum.
abi.
Oğlum caz yapmayın lan. Caz yapma dediysem yapma. Kim getirdi bunu, sipariş verdi? Allah razı olsun
Şu
Abi bak,
kardeşim.
ışıkları bir kapatın, hayvan gelmeyecek.
motoruma dokunmayın. Tamam.
Ne diyorsun? Nasıl kırıldı lan?
Ne yapıyorsun öyle?
Ar- motor kırıldı az önce bir şeyi.
Onu mu tamir ettin?
Bir dakika bir dakika. <laughs> Lan sürmez lan, gel buraya gel. Buraya sinirlendirme beni çocuk. Sıkarım Allah çarpsın sıkarım. Gel, gel buraya gel.
Ben bu arada o dediğim yere çadır atacağım şimdi.
Kardeşim bak, burada insan avlamak istemiyorum.
Ya bir daha oraya kadar nasıl gideceksin sen şimdi kanka ya?
Beni insan insan avlamak istemiyorum. Beni yok bak hala sıkarım sıkarım. Abi dur.
Hayvan herif. Motoruna el koyuyorum abi. Aa senin motorunu süremiyorum.
Tabii süremezsin oğlum. Ehliyetin var mı? Şerefsiz.
Şerefsiz. Çadır dışındayken mermi alabiliyor muyum?
Hayır.
İlk çadıra kadar gelmişiz o zaman. Şimdi ammo. Rifle ammo. Oğlum pahalıymış lan bunlar.
Kanka free mermiyi al. Free olan mermiyi al rifle için.
Oğlum pahalıymış lan bunlar. on tanesi altı yüz on lira diyor kanka.
Kanka free olan bir tane var rifle için.
Tamam.
Nokta iki yüz kırk olması lazım.
Oğlum her yerde dal var, ben çıkamıyorum buradan.
iki yüz kırk üç galiba.
Olabilir.
Free yazıyor.
Aldım kanka onları. Tabanca için de almam lazım.
Tabancanın mermisi de pahalı kanka. O free değil.
Bileydim Azad'a sıkmazdım bu kadar.
He ya bana çok sıkma.
Aga gündüz yapmamız lazım. Bizim bu şekilde olmaz mı?
Oğlum siz yukarıda bayağı avlamışsınız. Niye? Almadınız mı onları?
Kanka avladık da alamadık ki ya. Bulamadım. Sen buldun mu onlardan hiç?
Ben o tarafa gitmedim ki. Dur bakayım şu çadırı şöyle koysam ne olur?
Oğlum hayvan gibi vurmuşuz. Şuraya bak ya. Vallahi bulamadık hiçbirini. Ben bir tane buldum sadece. Onu da zaten ilk vurduğum hayvan. Sonraki vurduklarımı bulamadım.
Çok sıkıntı var oğlum, ben bir şey demedim.
Çadır attım ben buraya.
Ben başka nereye çadır atabilirim? Ya da nasıl atabilirim?
Sen çadır almadın ki kanka.
Ha. D L C mi o? Nasıl alacağım?
Yanımdan ceylan geçti.
Nasıl alacağım çadırı?
Kanka D L C.
Ha. Alayım mı?
Sen bilirsin de gerek yok. Var mı? Kim geldi kanka, gördün değil mi hayvanı?
Yok.
Lan hemen sıkma, hemen sıkma ya.
Dur bekle.
Bekle gelsin. Işığı kapat, ışığı kapat, ışığı kapat. Işığını kapat, ışığını kapat. O! Yanından geçti, görmedin mi? Geliyor. O! Yanında, yanında, yanında.
Kanka öldün mü sen?
Azat. Yanımızdan beş tane. Beyler buraya gelmeniz lazım. Aha geliyor.
Oğlum vuramadım mermi. Nerede?
Aa! Ya Allah belanı versin.
Yine mi öldün?
Kanka yine koydu.
Kalk ayağa kalk.
Bak gelecek üstümüze bence bir tane daha. İşime doğdu.
Motor patlama şansı var mı A T V'nin?
Var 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 kanka, çok çarparsam var.
Oğlum des desene duman çıkıyor arabanın.
Daha yok Ufuk.
Azat. Onları nasıl kaçırdık Azat?
Kanka ben mermim yoktu vuramadım. Yanlış silah aldım.
Hiç mi yok?
Yok şey var. Sniper'ım var. Mermisi.
Çok komikti ya. Üç defa öldün ya.
Aa keşke kayıt alsaydım lan. Niye almadım?
Ben aldım kayıt. Şu an kayıttayım ben.
Aldın mı?
Aha. YouTube'a koyacağım kanka.
Keşke ben de alsaydım ya.
Görürsün.
Neyse. Tuna.
Efendim kanka.
Kanka burada bir sürü hayvan oluyor.
Ulan ya.
Ee, az önce yanımızdan beş tane geçti.
Şu an hiç yok.
Bir tane bile vuramadık.
Kanka bu tarafa doğru koşmuşlar.
Buraya spawn atabilirsin. Neyse ben motora bir tane daha çadır alıyorum. Yanıma motor alıp gideceğim.
Çadırdan çadır almak çok garip değil mi abi?
Sen de alsana kanka yanına bir tane.
Ben nasıl alacağım bilmiyorum ki, paralı.
Hayır hayır hayır. Storage'a gir.
Storage nerede lan?
Store'a değil. Envanterine yani.
Ha geldim.
En aşağıda Portable Structures var.
Ha gördüm. Oha kaç tane var?
O en, en alttaki iki tanesi de avlanmak için. Agam izin ver ben çıkayım agam.
Asla.
Parkta kaldım çekil.
Kanka ben alamıyorum bu arada bunu.
Şey e, üstünden birazcık boşalt.
Inventory doluyor. Neyi boşaltayım ki?
Ağırlıktan alamıyorsun büyük ihtimalle.
Oğlum buraya gelin çabuk dediniz var ya beş dakikadır gelmeye çalışıyorum.
Oğlum s- çadır attım spamlansana.
Motorla mı?
Motoru da çadırdan alabiliyorsun.
Doğru. Oğlum benim olayım bu.
Tuna. A F K misin Tuna?
Kanka ben sığdıramadım ya. Bu neyin mermisi abi? Ee,
Bakayım. Neymiş o? Azat göster bakayım.
dur dur hallettim tamam.
Bu arada A T V'ye binip C'ye basarsanız third person'a geçiyor.
Tamam. Yok abi bende yer yok. Çanta da aldım ben. Çantayı alamıyor muyum?
Oğlum hava niye aydınlanmıyor ya?
Çanta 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 çanta.
Kanka nasıl vuracağız biz bu şekilde? Hayvan vuramayız ki biz böyle ya.
Kanka bekle bir yere gidiyorum oraya çadır atacağım. Büyük ihtimalle şu an öyle kurdum kafamda.
Çok karanlık, vuramayız yani.
Neyse burada yer buldum bir tane. Burada yatarım ben.
Ufuk Tuna nerede?
Tuna şu an yok kanka. Bu arada yatamıyorum. Niye yatamıyorum? Kanka Tuna şu an A F K ya. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Tamam. Bakın hakkı.
Hı.
Kardeşim hayırdır? Ben ben gittim ben buraya.
Nerede kaldın lan Azat?
Kanka ağaca baktım. Çaktım yanlışlıkla. Hop. Var. Çaktım.
Aha ev buldum lan, ev buldum. Lan ev buldum. Yatak matak var. Gelsenize.
Ben burada da bir şey bulacağımızı düşünüyorum.
Siz yatıyor musunuz? Tamam.
Ben burada da güzel avlanırız diye düşünüyorum. Buraya da atıyorum kanka çadır.
At kanka. Alayına at.
Vallahi yine çadır anasını satayım.
Alperen bayrağı E yap. Bayrağı E tıkla. Alperen sana diyorum.
Ne?
Bayrağa git E tıkla.
Bu çocuk buraya da çadır attı. Burada da hayvan vururuz kanka. Burası da çok güzel duruyor. Neyse yatıyorum, sabah olsun. Kaçta kalkalım?
Yedi buçuk gelir.
Yok yok beş.
Beşti tamam.
Ne? Sabah mı?
Akşam.
Sabah beş yapıyorum.
Tamamdır.
Tamam.
E bir şey değişmedi.
Değişti bende.
Geçti kanka.
Aynı karanlık kanka.
Hayır ama biraz aydınlanacak.
Bu arada tam sabah beş karanlığı.
Al işte motorum sıkıştı. A T V.
Kanka buraya da festival atabilirsiniz bu arada. Ama siz bilirsiniz. Şu an hiçbir şey yok burada.
Oğlum Azat seninkini kurtarmaya geldim, benimki sıkıştı lan.
Bir C S'e mi girsek bundan sonra?
Kim o motorlu gelen?
Benim kanka.
Adamsın.
Bak bak ama nasıl geliyor.
Kanka yavaş yavaş gel. Gözünü seveyim bak. Şu an sabah tam avlanma saatlerimiz.
<laughs> Bak arkana baksana bir. Çadırın dışına baksana.
Çadıra motorla mı girdin?
Yok yok.
Aa,
Gel.
crash verdi. Oyundan attı.
Yandım çünkü. Ormanı yakmış olabilirim.
Ne yaptın lan server'a? Motoru mu patlattın?
He, orman yanıyor şu an.
Ciddi misin?
Yok yok yanmıyor da ağaç yanıyor şu an galiba. Sen neredesin şimdi?
Oley ben de patlattım.
Ne yapıyorsunuz?
Aynı.
Oyundan atmadı mı sizi?
Yok.
Yo. Attı galiba.
Birlikte misiniz?
Evet attı. Ha, atmamışım. Beyler ben çıkıyorum ha bundan.
Ben de çıkayım ya. Oğlum çok yoruldum.